Oğlum yası derdi çok haberleri sat, kurtulacağım dükkanı. Allah suçu bu budur. Baba dükkanı sattı da çokomaları hepsi ne yapacağım? Dama var dama. Dama abi. Dama abinin dükkanı var. Market gibi. O dükkanın içine çokomar dolu. Çokomaları al, çokomaları kap. Lan yüzüne toz kastım. İnşallah kurtulacağım mal. Baba ya altı çokomar yiyeceğim ya. Yeme oğlum çokomalar. Çokomaları sakın. Bir daha dokunursan söz tokat edeceğim. Bir daha yiyeceğim çokomaları hiç şakı vermeyeceğim. Söz. Arr, baba. Arr. Baba depo boz. Sus boz. Ee, me- Merhaba. Çokuman alacağım, balon alacağım, hepsi yiyeceğim. Ev ee, çokumanı var verdi. Hadi. Afiyet olsun ye. Oğlum ne yaptım? Ne yaptı baba? Altını istiyorum ha. Çokumar sattı. Çokumayı iki yüze kadar çıkartmış. Oğlum neden yaptım? Borcu diyor, ebe diyor, para diyor. Bağ satayım, bağ da yiyeceğim. Ben verdi, bir daha bağ alacağım. Bana tanesi dört lira. Dükkan.